Mavi Ateş takımı. İçeride iki oyuncu var. 3 oyuncu hatta, içeriye doğru orta. Bir kafa vuruşu üstten out. Veysel iki oyuncunun arasından müthiş çıkarttı topu. Verdi pasını da arkadaşına ama hızlı bir top. Top Mavi Ateş takımında kaldı. Orhan bir kez daha aldı topu. Orhan sağ tarafındaki orta alandaki arkadaşını gördü. Kontra atak şansı FC Sosyal için. Dışarıya doğru çıkarttı. Şut şansı arıyorlar. Uzaktan bir şut. Al Mavi Ateş takımı. Uzaktan etkili bir şut. Son anda kaleci.
Orta kaçıyor.
İçeriye doğru bir orta. Şut şansı arıyor Mavi Ateş oyuncu. Sert bir şut out. Etkili geldi Mavi Ateş takımı ama top çerçeveyi bulmuyor. Araya müthiş bir pas. Kaleciyle karşı karşıya kaleci. Pozisyonu iyi sızdı. Son anda topa müdahale ediyor. Köşe vuruşu kullanacaklar. İçeride iki oyuncu var. Orta geldi. Bir oyuncu topa doğru yükseldi ama etkili bir dokunuş değil. Top hala Mavi Ateş takımında. Şut şansı arıyor Mavi Ateşli oyuncular. Şık çalımlar, ceza sahası içinde iyi paslaşmalar. Son anda kaleci. İçeriye doğru bir orta. Bir kafa vuruşu, top kalecinin kontrolünde. Rahat bir top. Veysel ilk golün sahibi, takımını öne geçiren golü kaydetmişti. Veysel rakibinden güzelce kurtardı. İçeriye şut orta karışımı. Hakem Veysel'e yapılan müdahalenin faul olduğu tespitinde defansaydı. Orhan bir an boşa çıktı. Mustafa, düzeltiyorum, Volkan.
Dokunmayı başardı Mustafa. Çalım atmayı denedi ama orada topu Sayısal FC defansı geri kazanıyor. Veysel orta alana doğru oynadı. Şut şansı arıyor. Gene Sayısal FC'li oyuncular. 3 oyuncuyla savunan Mavi Ateş takımı. Şık bir topuk pası. Bir şut. Top direkte patladı. Out. Ligin yeni ekibi için top Veysel'le sekti. Veysel şutunu attı. Defansta kritik müdahale sonrasında bir şut. Orada çok kalabalık Mavi Ateş takımı ama onlar da out'a çıkıyor. Etkili bir pas değil. Mustafa orta alanda tekrardan topu aldı. Mustafa'dan Veysel'e şık bir çalım. Mustafa araya doğru top kaleciyle karşı karşıya. Bir şut. Top ağlarda 1-1. Skor eşitleniyor. Mavi Ateş takımı ilk yarı bitmeden skoru eşitlemeyi başardı. Mehmet önüne alabilecek mi? Mehmet verdi takım arkadaşına ama Volkan defansa yardım etmek için gelmişti. Tehlikeyi de önlemiş oldu Mustafa. Ters tarafa Volkan'ın olduğu noktaya Volkan. Tekte takım arkadaşına doğru Burak'tan bir pas hatası. Top Veysel'de kaldı. Veysel şut şans arıyor Veysel. Araya ince bir top Mehmet. Top direkte patladı bir kez daha. Bir kez daha şanssız bir an. Uzaktan Samet şansını deniyor. Topu ligin yeni ekibi iyi de kullansalar istedikleri sonucu alabilirler. Şimdi Mustafa ile kontra atak şansı Mavi Ateş takımı için Samet'e doğru bir ara. Mustafa Samet'in olduğu noktaya Samet. Samet kurtardı rakibinden. Samet Mustafa'ya çıkarttı. Mustafa tekte Volkan'a 2-1. Mavi Ateş takımı bir kez daha geriden gelerek ilk maçta yaptıkları gibi öne geçmeyi başardılar. Mustafa ters tarafa Samet kaleciyle karşı karşıya 3-1. Mavi Ateş takımı ilk yarının son dakikalarına girerken farkı 3'e çıkarmayı başardı. Düzeltiyorum, farkı 2'ye çıkarmayı başardı. Düdük geldi. İkinci yarı başladı. İlk yarı 3-1 sonuçlanmıştı. Mavi Ateş takımı 3, Sayısal FC 1. İlk golü bulan taraf Sayısal FC takımı olsa da Mavi Ateş takımı ilk maçtaki gibi sonradan açılarak skoru almayı başardılar. Kalan dakikalarda iki takıma da bak köşe vuruşunu içeride Okan ve Samet var, içeriye doğru orta ama Veysel'in olduğu noktaya top Sayısal FC'de kaldı. Veysel çalım atmak isteyince ayak koyan Mustafa. Mustafa Burak'la oynadı. Burak. Burak'tan Okan düşüncesi. Okan topa müdahale edemedi.
Mehmet. Veysel orta alana geldi. Mehmet'ten Veysel. Veysel araya Mehmet düştü. Top bir anda önlerinde kaldı. Top ağlarda 3-2. Sayısal FC bu golle moral tazeleyecek takımda elinden geleni yapıyor. Keyifli bir maç izliyoruz. İçeriye doğru orta Rıfat tekte Mehmet. Mehmet çaprazdan şutunu attı. İki direkten dönen top defans uzaklaştırdı. Sayısal FC için bir kez daha şanssız an diyebiliriz. Bugünkü üçüncü topları direkte patlayan Mehmet. Ortaya oynamak istedi, top Volkan'da kaldı. Volkan. Volkan çok güzel kurtardı rakibinden. Volkan bir kez daha geçti rakibini, içeriye doğru orta. Samet gelişine vurma. Müslüm uzun bir top gönderdi. Top kalecinin kontrolünde. Sayısal FC takımı skoru eşitlemek adına girişimlerde bulunuyor. Volkan. Okan, Mustafa düşüncesi, top bir an Veysel'in önünde kaldı. Veysel. Veysel güzel bir pas Rıfat. Rıfat. Rıfat, Veysel. Veysel tekrardan Rıfat'a. Etkili bir şut değil. Atın olduğu noktaya Müslüm. Veysel. Veysel'den Mehmet'in olduğu noktaya Mehmet gelişine bir şut. Korner. Veysel topun dibine girdi. Out. Samet döndü vurdu. Direkt patladı. Samet bekletmeden vurdu. Şanssız bir an. Bu kez Mavi Ateş takımı için derken Volkan çok sert bir şut. 4-2. Süratli gene verdi pasını Samet'e. Samet şut şansı arıyor. Samet çaprazdan şansını denedi. Defanstan seken top tekrardan Volkan'da. Volkan ortaya oynadı. Okan'ın olduğu noktaya Okan. Okan, Mustafa. Mustafa çok hızlı döndü. Sayısal FC'li oyuncular neredeyse bütün hatlarıyla kendi yer alanındalar. Mustafa ters tarafa Volkan'ın olduğu noktaya Volkan şut şansı arıyor. Uzaktan şansını denedi, out. Topun başında Okan var. İçeriye doğru orta. Defans yükseldi ama dokunamadı.
Mustafa. Veysel. Rıfat düşüncesi. Rıfat için hızlı bir top. Rıfat topu oyunda tutmayı başardı. Rıfat. Mehmet'in şutu top Müslüm'de kaldı. Topun başında Veysel vardı. Volkan ilk rakibinden kurtardı. İki kişi eksiltti orada. Volkan ortaya, Mustafa'nın olduğu noktaya. Mustafa uzaktan çok sert bir şut, dönen top gene kaleci. Volkan. Okan. Okan'dan Mustafa çok sert bir şut. Out. Veysel araya Rıfat düşüncesi, defans müdahale etti. Mehmet'te kaldı top. Mehmet Veysel'e bıraktı. Direkte patladı. Ben bile inanamıyorum artık, bu kaçıncı direk? Sayısal FC için araya doğru bir top. Samet kaleci. Veysel araya, Rıfat kaleciyle karşı karşıya. Son anda defans. Veysel tamamlamak istedi. Defans o topu o bölgeden uzaklaştı. Ortaya doğru bir top Mustafa. Kontra atak şansı. Mustafa müthiş bir pas. Volkan şutunu attı, out. Mustafa rakibini geçemedi. Veysel. Veysel çaprazdan şansını deniyor, out. Volkan. Volkan bir anda süratlendi. Araya ince bir top düşüncesi. Son anda defans müdahale ediyor. Veysel. Rıfat. Önüne alabilecek mi Rıfat? Rıfat şutunu attı. Müslüm. Volkan. Mustafa. Mustafa kaleciyle karşı karşıya, kaleci. Çok biraz hızlıydı. Mehmet. Veysel. Veysel şutunu attı. Defanstan döndü Veysel. Bir kez daha içeriye doğru bir top. Rıfat kafasıyla tamamlamak istedi. Müslüm'ün Okan. Okan vurmayınca Mustafa topu söküp aldı. Mustafa araya oynamak istedi. Defans karşıladı. Sahipsiz topu Mavi Ateş takımından Mustafa aldı. Mustafa'dan Samet. Samet içeriye doğru Okan'a gelmeden defans müdahale etti ama top hala Mavi Ateş takımında. Mustafa şutu 5-2. Veysel. Veysel kurtardı. Çok sert vurdu. Müslüm. Müslüm. Topu hakeme doğru gönderdi. Mustafa topun dibine doğru Samet, bir kafa vuruşu, kaleci dönen top. Samet çok